Dur.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Alp Burak'la Ali Eren Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet, ben yanlarındayım.
Bugün
Dur bir dakika. Fotoğrafım. Tabii görüyorsunuz beni. Doğru düzgün oluyor mu Burak? Şimdi Burak bakalım Burak. Burak artist. Şöyle yapalım. Tamam gözüküyor. Gözüktü. Ara sıra gözüktü. Tamam başlayalım. Adı gerek yok. Adı sonradan geri yaparız. Başlayalım biz. İnşallah deminki gibi demin denedik. Hata oldu. Adada başladık. Yeniden başladık çünkü bu videoya. O videoyu sildik. Çok garip oldu. Adada başladık. Hayvan yok. Deniz var. Su var bir tek. Suyla yaşanmaz.
bu sefer videoyu YouTube'a koymaya kararlıyız. Çünkü çok güzel bir yerde doğduk. Dünyanın en güzel yerinde doğduk diyebiliriz.
<laughs> Burak bu pis bul mu?
Arkadaşlar bu da...
Sana sorayım.
He?
Pis bul mu bu?
Ben nereden biliyorum? <coughs> İlk işimiz odun kesmek. Çünkü neredeyse her şey odunla yapılıyor. Ve bu arada yanım, yanımda duran bizim arkadaşımız Anıl Kıvanç.
Evet kaçıyor. <laughs> Tamam tamam boş ver boş ver. Oha.
O şu anda hiçbir şey yapmıyor. Siz merak etmeyin.
Evet o o oyunla alakası yok onun. Biz sadece video izliyoruz. O bizi izliyor. Anladığınız gibi. O kesebiliyormuşum süper. <laughs> Aa, Aa burada. Ye. İşte ağaç keseyim derken çimen de kes. Böyle bakıyor. <laughs>
Arkadaşlar kanka bence bu kadar odun yeter.
Aga biraz daha. Oo. Oha bu on tanesi nasıl yetecek? dokuz.
Tahta yap oğlum hemen.
Yaparız ama. Oha. <laughs>
Arkadaşımız biraz deli oldu.
Sağ tık geldi. Böyle yapayım derken bozuldu. Ay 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 tutturuyorum.
Arada sırada Ali Eren arkadaşımızla biz yer değişeceğiz.
Evet ben kamera tutacağım. Bu ledin tahta süper.
Aga poşeti tut.
Bu belli hazır.
Affedersiniz cips yiyorum da.
Wow wow wow. <laughs>
Arkadaşlar söyleme izleyenlerin canı çekecek dedi. Anıl Kıvanç arkadaşımız.
Yok. Burak bari soyadını söyleme.
Söylerim. <laughs>
Daha iki oldu. Aha. Boncuk. Oo şaşı gözlü boncuk gözlü. Oo şaşı gözlü boncuk gözlü. Öleceksin. on saniye sonra. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ama daha geç. üç saniye daha geç öldü. Bu çünkü kurallara aykırı.
Bir koyun.
Koyun ölümü. Evet, dünyada çok şaşırdım. Koyun ölümü. Koyun ölümü başlamıştır. <laughs> Of. Şu iş var ya, şu iş çok gıcık gıcık, çok gıcığım, çok gıcık oluyorum. O ağacın üstünde bile kar var fark ettiyseniz.
Evet.
Uuu, süper şey. Uuu, boncuk gözlü, siyah gözlü, boncuk gözlü, boncuk. Boncuk. <laughs> Tamam yeter artık daha. Ya ev yapalım yeter be ya. Ay. Ha, aldık on iki. Tamam altmış dört olmuş o. Süper şey. <laughs> O atıyor. Eyle mi atıyor? İyi iyi. Tamam tamam. Benim kurallarım var bunda. <laughs> Çünkü ben E ile atmasını istiyorum. Q ile inventory'e girmesini istiyorum. Hmm, süper. Tamam süper gidiyoruz. Evet. Evet, sırada arkadaşlar diğer videolarda devam edeceğiz. Yani şu an zaten videoyu bir telefonla çekiyoruz. Çok garip.
Evet, o yüzden net.
Evet net.
Çok net değil.